Çateks Brode'nin Büyük Konya etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Gelemeyenler için de bizler tabii ki sizlere güzel kareler yansıtarak sanki buradaymışsınız gibi efendim santim santim bu salonun içerisinde ne olup bittiğini kareliyoruz, çekiyoruz. Değerli sektör mensupları. Efendim Konya etkinliği dediler ama Türkiye genelinden burada misafir ağırladı Çateks Brode ailesi. İşte onlardan bir tanesi Silifke'den kalkıp geldiler. Ee, efendim Şerife Hanım'ı tanıştırmak istiyorum sizinle. Ee, Sayın Şerife Kaya misafirimiz. Tabii e, Şerife Hanım kalabalık geldi. Burada aile bireyleri var. Evet, e, evet değerli bölge temsilcimiz var. Şerife Hanım'ın eşi var bu tarafta. Ama topu Şerife Hanım'a attılar. Ee, sanıyorum patron Şerife Hanım. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Patronumuza merhaba diyelim.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizleri tanıdıkça sektörümüzün ne kadar büyük olduğunu yakından e, efendim böyle şahitlik ediyoruz. Çok mutlu oluyoruz, seviniyoruz. Biz aslında kocaman bir aileyiz diyebiliyoruz.
Aynen.
Evet, sizi Silifke'ye götürelim. Kayira Perde'ye ve Çeyiz Odası, iki ayrı mağazanız var.
Evet. Evet.
Aslında Kayra burada ama mağazanın ismi Kayira.
Kayra da haftaya açılacak.
Şimdiden her şey hazır ama değil mi?
Evet. Hazır dükkanımız işte açılışını haftaya yapıyoruz.
Ürünleri almaya geldiniz.
Evet. <laughs>
O zaman Silifke'ye gidelim. Siz anlatın bize ki biz sizi yakından tanıyalım. Mesela kaç yıl önce bu sektöre girdiniz?
Ben on iki on üç yıl önce bir mağazaya tezgahtar olarak girdim. beş yıl çalıştık. Hasbelkader küçük bir çeyiz mağazası açtık kendimize çocuklarımın tavsiyesiyle birlikte. İşte sekizinci yılım oldu kendi küçük dükkanımı, çeyiz odasını açalı. Çok şükür şimdi çocuklar da girdi işin içine. Bizim Bakış açımız farklı oldu, vizyonumuz farklı oldu.
İşler büyüdü.
İşlerimiz büyüktü. Çocuklarımın desteğiyle, onların bakış açısıyla büyüme yoluna girdik hayırlısıyla. Yani çok böyle gururla söyleyebilirim.
Ve sıra Kayira'da.
Kayra'da işte onun da oluşumlarını yapıyoruz. Haftaya Allah kısmet ederse Silifke'de bir numara olmaya gümbür gümbür geliyoruz.
Efendim zaten yola çıkarken niyet çok önemli.
Yani.
Ee, niyet bence temiz kalbinde böyle paralelinde yer aldığı sürece güzel şeyler oluyor.
Biz en tabandan geldik. Kimsenin işinde gücünde gözümüz yok. Allah ne verirse biz onunla yolumuza devam.
Çeyiz Odası ismi nereden geldi aklınıza?
Çeyiz odası, ben çeyizi çok seviyordum. Çalıştığım mağazadan çok ince işlerim var böyle. Görsün, hani Instagram sayfam var Çeyiz Odası diye.
Takip edelim.
Yani böyle çok ince işler yapıyordum. O zaman böyle büyüyeceğimiz aklımıza gelmiyordu. Çocuklar, annem oyalansın diye küçük bir yer tuttuk. Orada çeyizler yapıyordum. Ya bir yıl öyle, iki yıl öyle, iki yılı doldurduk. Oğlum geldi yardıma, perde o. O da onun vizyonuyla her şey bambaşka yollara gitti.
Onlar da bence tahmin edemediler bu kadar büyüyeceğinizi.
Yok, tahmin etmedik hiç büyüyeceğimizi. İşte kızımla, oğlumla, gelinimle, torunumla, eşimle biz ailecek çalışıyoruz.
Ne mutlu size. Ve gelelim Çateks'in etkinliğine.
Çateks'in benim için Çateks değil de Alper abi benim için önemli. Ben onu tanıdım ilk önce.
Bölge sorumlumuz efendim Alper Bey.
Evet, ben onunla dükkanı açacağımda, ben o çeyiz odasını açarken sağ olsunlar dediler ki Şerif abla biz sonuna kadar arkasın, arkandayız. Hiçbir zaman para söz konusu olmadı. Sağ olsun sevdiğimiz bir çocuğu, benim hani çocuğum diyeyim, kardeşim, arkadaşım nere dersen <laughs> onun sevdiğimiz için buralara kadar geldik.
Alper Bey bu tarafa alabilir miyim sizi? Arkama alabilir miyim? Evet, geçin kameranın önünden.
Yani o olmasaydı, başkası olsaydı hiç bilmiyorum buralara gelir miydik ama Alper Bey'in sayesine işte buralardayız sağ olsun.
Mühim değil.
Yani biz de yeni bir yola çıktık işte Kayra Perde için. Onun altyapısını oluşturmaya geldik. Hem de Çeyiz Oda'nın altyapısı, hepsi bir.
Alper Bey, siz kaç yıl oldu Çateks ailesiyle çalışmaya başladınız?
Ben yaklaşık dokuz yıl oldu. Aralarındaki en eski pazarlamacı benim. Ee, birlikte yürüdük Erhan Bey'le. Çok şükür buralara geldik. Ee, şimdi artık kendi fabrikamızda, kendi makinelerimizde ürünlerimizi dokuyoruz.
Bir firma ne olursa olsun Firma ile perakendecinin ya da toptancının arasındaki köprü bölge sorumlusudur.
Evet. Kesinlikle.
Dolayısıyla burada size çok iş düşüyor.
Evet.
Şimdi Şerife Hanım sizi adlandırırken kardeşim mi desem, oğlum mu desem dedi. O kadar yakın hissediyor ki kendisini e, size.
Sağ ol.
Dolayısıyla o sizin varlığınız bu güzel aileyi buraya çekmiş.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Benim için de öyleler. Benim ablam gibi hiç farkı yok. Ee, şöyle, e, biz gerçekten müşterilerimize sadece müşteri gözüyle bakmıyoruz. Kendi ailemizden bir parça olarak görüyoruz. Yani biz kazanırken kazandırmaya çalışıyoruz. Ha, bizim için de önemli olan ticaretten çok ikili ilişkiler, diyaloglar. E, çok şükür bunu sağlıyoruz. Bundan da çok memnunuz.
Yedirir içirir mi sizi?
Vallahi hiç,
Vallahi hiç henüz kısmet olmadı ama.
evet ama evet.
Yani niye dersen böyle gelirler aceleyiz aceleyiz abla. Hani çayımızı kahvemizi söylesek bile bazen içmiyorlar yani.
O kadar acele.
Ama her zaman teklifimizi yaparız yani.
Siz o zaman Şerife ablanızın eline bir yemek yiyin.
İnşallah tabii ki, niye olmasın, niye olmasın.
Efendim, söylemek istediğiniz neler var bu etkinliğe dair? Ee, çünkü e, firmaları sevdiren siz değerli bölge sorumluları. Dolayısıyla ta Silifke'den çıkıp gelmişler. Kendi bölgelerine uzak olduğu halde önemsemişler, size değer vermişler.
Şöyle söyleyeyim, yani ben benim bölgemden, Silifke'den olsun, Tarsus'tan olsun, Mersin'den olsun, diğer illerden, yani bizden bir tık daha uzaktaki illerden gelen, bizi onurlandıran müşterimiz oldu. Kesinlikle çok karlı gittiler. Çok evet. Mutlu gittiler, çok huzurlu gittiler. Çok mutlu oldum bu konuda. Yani e, ticari olarak da hoşlarına giden bir yaklaşımla e, şey yaptık, e, hizmet verdik ve bundan da çok memnun oldular. Bence çıkıp gelsinler. Yani eğer e, videolarımız ulaştığı yerdeki müşterilerimiz, eğer onlara ulaşamadıysak hiç affola gelsinler, çıksınlar gelsinler.
Değil mi? Davetiye beklemesinler.
Çayımızı, tabii ki davetiye beklemesinler. Çayımız, kahvemiz, yemeğimiz, her şeyimiz mevcut. Artı onları görmekten mutluluk duyarız. Yani ulaşamadıklarımıza.
Efendim, Konya pilavını da yedik.
Tabii ki.
Kesenize bereket.
Evet, afiyet olsun. Güzel olmuştu değil mi?
Konya'nın meşhur etli pilavı. Tabii çok beğendik.
Evet, afiyet şeker olsun.
Yediniz mi efendim Konya pilavımızı? Yiyeceksiniz biraz sonra.
Bilmiyorduk yemek olduğunu.
Ama birazdan ben inşallah, evet, evet.
Bizim ayıbımız.
Ben Evet, birazdan, evet, yok estağfurullah. Bilmiyorlardı Şerif ablam ama ben geldiklerine söyledim. Yiyerek gelmişler ama gitmeden buradalar zaten. Yeme, yemeden göndermeyeceğim inşallah.
Etli Konya pilavımız var, ayranımız var. Holde de efendim kokteyllerimiz var.
Evet. Evet.
Başımızın üstünde de yeriniz var.
Yeriniz var, evet.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Şimdi kamera size yaklaşsın. Ee, firmamızın sahibi sevgili Erhan Aydın e, beyefendiye neler söylemek istersiniz? Buradan kendisi sizi dinliyor.
Teşekkür ediyoruz bize böyle olanaklar sağladıkları için. Biz de güzel değerlendirdiğimizi düşünüyoruz Alper Bey'in sayesine. O olmasaydı biz bilemezdik. Yani katılamazdık belki de.
Teşekkür ediyoruz yani böyle imkanlar sağladıkları için.
Size de yeni firmanız hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Uğur getirsin inşallah.
Firmamız açılışına da bekleriz.
İnşallah efendim, vakit bulabilirsek yanınızda olmak isteriz.
İnşallah. Numaranızı da alırız, davet ederiz. <laughs>
İnşallah. Efendim şimdi kamera size yaklaşıyor. Bölge sorumlusu olarak daha önümüzde üç günümüz var. Evet. Tüm Türkiye'yi buraya davet edin lütfen.
Kesin, kesinlikle tüm Türkiye'deki e, arkadaşlarımız, müşterilerimiz bekliyoruz. E, emin olun kazançlı çıkacaksınız. E, karşılıklı mutlu olacağız. Umarım gelirsiniz. Bekliyoruz.
Efendim elinizi çabuk tutun. Kiminle röportaj yaptıysam kamyonetleri dayadılar. Geri kalanları ambarla götürmeye kalktılar. on bin metre on bin metre aldık diye de efendim e, keyifle gittiler. Sebebi ise kulların en e, giden ürünlerini, en kaliteli ürünlerini dip fiyatlara alarak Anemon'dan ayrıldılar. Biz burada olmaya devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın. Aslında Çateks'ten ayrılmayın.